Merhaba arkadaşlar. Bugün çok farklı bir şeyle karşınızdayım. Bugün Pınar Suyun uygulamasını ekledim. Ne yapması lazım şu anki benim işlemde? Her alım yaptığımda 39 TL artı yerine 39 TL eksi olarak gitmesi lazım. Şimdi bir bakalım. <laughs> Bakın 39 TL normalde. Şimdi 2 adet yapalım. Bakalım ne olacak. 3 adet yapalım. <coughs> Uygula diyelim ya da sipariş ver diyelim. Hemen sipariş. Nerede o? Teslimat hemen. Ortalama 90. Bakın toplam indirim olarak yansıtıyor onu. Okey dedim mi? Bakayım sipariş verecek mi? <laughs> Aşık the Blackbird.